Herkese yeniden merhaba. Bugün farklı içerikte bir video paylaşıyorum. Aslında yazın başından beri paylaşacağım bir videoydu. Hatta bir takipçim yorumlarda sürekli yazıyordu. Umarım bu videomu görürsün. İlk yaptığım modelde dört farklı renk kullanacağım. Öncelikle bu rengi tüm tırnaklarıma sürüyorum. Bu rengi kullanarak da gözün beyazını oluşturacağım. Ojenin fırçasını kullanarak dikkatlice yarım daire benzeri bir şekil oluşturuyorum. Daha sonra da füme renkli ojeden bir miktar alıyorum ve kürdan yardımıyla kirpiklerini çiziyorum. Son olarak göz bebeklerini yapıyorum. Bunun için de mavi rengi kullanacağım. Füme rengimi de mavinin tam ortasına dokundurarak göz şeklimi tamamlıyorum. Bu tırnağıma da fırçayı kullanarak böyle bir şekil çizmiştim. İkinci model olarak da papatya yapacağım. Bu daha kolay bir model. İki renk oje kullanıyorum. Beyaz ve sarı. Farklı renkte çiçekler de yapabilirsiniz tabii ki. Bende büyük boy tel toka vardı. Daha güzel duracağını düşündüğüm için bunu kullanıyorum. Bu şekilde tel tokaya aldığım ojeyi dokundurarak küçük yuvarlaklar elde ediyorum. Hızlı bir şekilde yapmalıyız ki beyaz ojemiz kurumasın. Eğer kurursa da kaba yeniden birkaç damla beyaz oje koymalıyız.
Birkaç damla sarı oje damlatıp aynı şekilde çiçeklerin ortasını yapıyorum. Yaptığım iki farklı modelde çalışmalar bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.